Anket formu adlı uygulamayla tabloya dayalı form oluşturmak ve forma farklı biçim özellikleri verebilmek amaçlanmıştır. Önce veri tabanı programının en temel nesnesi olan tabloyu tasarlayalım. Veri tabanı tüm nesnelerin bulunduğu bölümden tablo bir çift tıklanır. Giriş sekmesi, görünümler tıklanarak tasarım görünümüne geçilir. Farklı kaydet penceresi açılır. Anket tablosu yazılır ve kaydet tıklanır. Ekrana oluşturacağımız tablonun alan adlarını ve tanımlanan alan adlarının veri türü seçimi yapılır. Tabloya kayıt girebilmek için anket tablosu üzerinde çift tıklanır. Sağ tarafa veri sayfası görünümü açılacaktır. on tane kayıt buraya girilir ve kaydete tıklanır. Tablodan yararlanarak form oluşturmak için Oluştur sekmesi, Formlar grubu, Tüm formlar tıklanır. Form sihirbazı seçilir. Form sihirbazı penceresi ekrana gelecektir. Tablolar, Sorgular seçenek kutusundan Anket tablosu adlı tablo seçilir. Kullanılabilir alanlar seçili alanlara aktarılır. İleri butonu tıklanarak formun yerleşim düzeni seçilir. İleri butonu tıklanır. Forma bir stil belirlenir. İleri butonu tıklanır. Son düğmesiyle işlem sonlandırılır. Seçilen düzen ve stille form oluşmuş olur. Form biçimini değiştirmek için tüm Access nesneleri bölümünden anket formu seçilir. Giriş sekmesi, görünümlerden düzen görünümü seçilir. Form düzen araçları biçimlendirme sekmesi, otomatik biçim grubundan Kent adlı biçim seçilir. Seçilen özellik forma uyarlanacaktır. Forma bir logo eklemek için form düzen görünümündeyken form düzen araçları biçimlendirme sekmesinden logo tıklanır. Ekrana resim ekle diyalog penceresi gelecektir. İstenilen bir resim seçilir. Tamam butonu tıklanır. Sol üst köşeye logo yerleşecektir.
Forma tarih ve saat eklemek için form yine düzen görünümündeyken Form düzen araçları biçimlendirme sekmesi denetim grubundan tarih ve saat tıklanır. Açılan pencereden istenilen seçimler yapılır. Tamam butonu tıklanır. Formun sağ üst köşesine tarih eklenecektir. Son olarak Kaydet'e tıklanır ve görünümler form görünümü seçilerek gözlemlenir.